Araba piyasasının çeyrek altınını getirdik arkadaşlar. Bakın şu logoyu gördüğünüz zaman bu logo araba piyasasında çeyrek altın demektir. Ne demek bu? Değerli ve her zaman satışı kolay bir araç. Yanındaki araç Volkswagen Golf 2012 model dizel otomatik Highline 234 bin kilometrede iki parça boya var. Sağ ön çamurluk, sağ arka çamurluk. Harici hatasız, boyasız, tramersiz. Sametçim gel hemen anlatalım aracımızı. Mercek adaptif far, sis farı, çelik jant, 4 lastiğimiz iyi seviyede. Elektrikli ayna, hız sabitleyici, far sensörü, yağmur sensörü, auto hold, dokunmatik ekran, dijital klima, park sensörü gibi özelliklerimiz var. Koltuklarımız nubuk, iç detaylı temizliği ve dış pasta cilası yeni yapıldı tarafımızca. Aracımız vizeden bugün geçti, sıfır vizeli. Kilometremiz orijinal, motor şanzımanında masraf gerektiren bir durum yok. Sıvı bakımlarını yeni yaptık daha. 3-5 dakika oluyor yapalı, sonra satışa çıkardık. Arkadaşlar Volkswagen Golf'ün fiyatı 850.000 TL. Alıcısına hayırlı olsun.